Türk dünyasında ilan edilen iki bin yirmi dört Mahtumkulu Firaki Yılı çerçevesinde etkinlikler devam ediyor. Ünlü Türkmen şair doğumunun üç yüzüncü yıl dönümünde Aşkabat'ta anıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Uluslararası Kültür Bakanları Konferansı'nın açılışında konuştu bu etkinlikler kapsamında. Ünlü şair Firaki'yi T R T'ye anlattı.
Mevlana bizim için neyse Mahtumkulu Firaki de aynı felsefeyi savunan çok önemli bir şair, aslında filozof diyebiliriz. Keşke hani yıllar geçtikçe insanlık o felsefeden ders alıp uygulasaydı da bugünkü karşılaştığımız karamsar tabloyla dünya karşılaşmasaydı.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Türkmenistan'ın ünlü şairi Mahtumkulu Firaki'nin doğumunun üç yüzüncü yıl dönümünde düzenlenen Uluslararası Kültür Bakanları Konferansı'na katıldı. Rusya'dan İran'a çok sayıda ülkeden temsilcinin katıldığı konferansın açılışında konuştu. Kültür Bakanı, büyük şair Firaki'nin sadece Türkmen halkının değil, tüm Türk dünyasının vazgeçilmez bir değeri olduğunu söyledi. Onun en büyük arzusu Türkmen Birliği'nin kurulması ve Türkmen halkının bağımsız olmasıydı dedi. Bakan Ersoy, iki bin yirmi dört yılının Türksoy tarafından Türk dünyasında Mahtumkulu Firaki yılı olarak ilan edildiğini hatırlattı. Bu çerçevede Türkiye'de de farklı etkinlikler düzenlendiğini bildirdi. Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy ayrıca iki bin yirmi dördün Türkmenistan'la kültürel ilişkilerin artacağı bir yıl olacağını vurguladı. Bu yönde atılan adımlara değindi.
iki bin yirmi dört yılında ikili kültürel ilişkilerin arttığı bir yıl olacak. Film festivaline ev sahipliği biliyorsunuz yapıyor bu sene Türkmenistan. Biz de onlara Korkut Ata Film Festivali için gerekli olan her türlü desteği Sinema Genel Müdürlüğümüzle birlikte vereceğiz. Önemli olan ortak kültüre sahip olduğumuz bu ülkeyle ilişkilerimizi arttırarak devam ettirmek. Yunus Emre Enstitüsü'nün de bir burada şubesini açmak istiyoruz. Özellikle Türkçenin ortak dilin yaygınlaşması açısından da faydalı olduğunu düşünüyoruz. Bu taleplerimizi de kendileriyle paylaştık.